Arkadaşlar Flatout ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde Frank Malkov'la Sally beni çıldırttı. Son anda birinciliğimi aldı Sally. Şöyle iteyim onu da. Bir puanla birinciliğimi aldı. Bir puan. Bir puan. Hop. Of, havada birisine vurdum ama kime vurdum bilmiyorum. Jack Benton vurdum galiba. Kim bu? Jason patladı patladı gidiyor mu? Jason Yetim gitti. Şöyle bir tane vursam diyeceğim mi vuramadım. Kimsene doğru. Hop, araya aldılar beni. Hain pusu, hain pusu. Geliyorum lan. Buradaki kimseli mi? Hain. Frank Malcolm ne yaptın lan? Manyak herif. Uçmayacağım. Öndeki kim? Ona bir tane vurayım diyecektim. Viraja geldik. Oğlum ikinci, birinci nerede lan? Birinci terk tuttu. Aha, aha, aha. Amına kodumun. Ben hasar gördüm. O vurduğum, vurum, vurduğumda diyemedim lan. Vurduğumdan fazla ben hasar gördüm ya. Sophie Martinez değil, ben gördüm hasarı. Şöyle bir git. Gel lan buraya. Sophie. Bicim. Aha, gerizekalı kaza yaptı. Enayi Sophie. Lan toparla artık. Jason Walker geldi bana vurdu. Bug'da kaldım. Çıktım. Sophie Martinez birinciliği tekrar geri aldı. Neler oluyor? Hop. Sophie Martinez'e yetişebileceğiz mi bilmiyoruz. Gideceğiz şimdi. Gideceğim şuraya. La. Şöyle seni geçeyim de. Sophie Martinez. Çılgın Sophie derler. Evet. Hop. Dışarı yollayamadım ya. Namı diğer çılgın Sophie. Ananı satayım. Abi. Evet. Son anda birinciliği kaybettik. Son anda. Son anda birinciliği kaybettik. Öf. Son anda birinciliği kaybettik. Gidelim.
En salak saçma şeyler beni buluyor ya bu oyunda. Vallahi beni buluyor. Son anda kontrolü kaybettim. Olmadı. Kurtaramadım. Yok. Bir de bir git şuradan. Phantom var ya senin. Of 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 of. Virajı çok fena aldık ha. Lan ne yapıyorsun Katie? Psikopat. Psikopat kadın. Bırak. Ananı. Evet. Odun içime girdi. Odunla yarışacağım bu saatten sonra. Bununla beraber birinciliği yapıyoruz. Odun gitti. Odun beni bıraktı. Katie o birinci Katie'ymiş. Ben Sofya sanıyordum. Katie geliyorum aslan parçası. Bekle. Bak. Vatanım lan senin. Buraya. Buraya. Gel buraya Katie. Gel buraya. Kontrolü kaybettim. Bekle geliyorum bekle. Gel buraya. Ben de senin gibi kafana uçayım mı ben ha? Yapamadım. Buraya başlamadım. Hop. Böyle dardan alırım seni. Hadi işine. Böyle fazla genişten almayacaksın işte. Kim yıktı lan bunu? Bas gaza. Ev lap rekor. Yeni tur rekoru. Burayı kimse patlatmamış lan, hayret. Ama da yarışın başında patlatırlar.
Hop. Ya git. Katie senle beraber birinci ikinci olabiliriz. İlk, e, ilk yarışı birinci kim bitirdi bilmiyorum da. Yarışı birinci bitiren dördüncü beşinci ise sıkıntı yok. Gel Katie senle beraber birinci ikinci olalım. Ananı satayım. Katie ne yapıyorsun? Katie birinci ben olacaktım. Kontrolü kaybettim orada ya. Nitron var Katie. Sen gel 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 gel. Kaza yaptırmayacağım sana gel. Sen de birinci ikinci olalım. Kaza yaptırmayacağım sana. Geldi bir de arkamdan. Sıralamaya ne, nasıl bir etkimiz oldu bakalım. Katie'yi ikinci yaparak. Birinciyi, birinciliği aldık evet. Katie'yi birinci yapmışım. İşte zeka, zeka bir zeka. Eğer yapmasaydım sıkıntı olacaktı. Arkadaki kişi Jackson mıydı, Jason mıydı ne? Yani Jason'dı, Jason'dı. Jason Katie geçecekti. İkincilik puan alacaktı. Birinciliği olacaktı şu anda. Eli. Sana be. Seli beni bir sal be. Seli yine bug'a girdi galiba. Yok geliyor tamam. Black Panther bir gider misin kanka? Tamam anladım sen de gelmek istiyorsun da yani. Anladım sen de gelmek istiyorsun da yani. Bir, beni bir sal. Beni bir sal be. Sen de şöyle bir gitsene. Senin sıralaman önemli. Birin, ilk dörde girmemem lazım. Oy dönüyormuşuz lan. Katie sana vurmayacağım. Şuna vuracağım. Onun arabasının ağzına sıçtım da. Salak bug'da bıraktım. Böyle birinciliği almam lazım. Birinci yüksek ihtimalle Sofia Martinez. Yok ikinciymiş. O zaman birinci kim? Eli değil. Birinci kim lan? Mavi olan kimdi bilmiyorum ki. Ha, Frank Malkov tamam. Oo, arkadan geldi bu arada Jason Walker. Sinirlenip üçüncülüğe yerleşti. Şu an aramızda Jason'la bizim aramızda şey derbi dönüyor. Kapışma, başa baş mücadele.
Eli geldi, Jason'a vurdu bir tane. Arkasında bir tane bir tane orada bir Sofia Martinez var aralarında. Frank Malkov kafasına göre gidiyor. Evet, son tura giriyoruz. Son tura girdik. Frank Malkov geriye düştü. Birinci benim, ikinci Jason Walker. Jason Walker birinciliği vermemem lazım. O yüzden profesyonel bir yarış gerçekleştirmem gerekiyor. Nitrom da yok. Ananı satayım. Jason Walker alırsa beni geçiyor. Puan durumumuz Jason Walker'la başa baş. Aynı puandayız. Aynı puanda dedim. on altı dedik ikimiz. Ben ona bir fark açacağım. Hop. <laughs> Ters takla atıyormuşum. Arabada gitmiyormuş. Jason'ı, o Jason'ı ezmişler. Sophie Martinez ikinciliği almış. Ama Jason'a güzel bir fark açtık. Bakalım. Aynen. Jason'a güzel bir fark açtık. on yedi puana gelmiş. Biz yirmi altı puandayız. Bas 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 bas. Açılın lan. Kim uçtu lan? Frank Malkov dışarı doğru uçtu. Eyvallah Katie. Adamsın lan sen. Toparladı. Yok şey kontrolü kaybediyordum. Toparladı. Ve Martinez yine birinciliği oynamaya çalışıyor. Ya. Gemi şaşırttın Sofia. Martinez. Lan. Jack Benton. Şerefsiz Jack. Katie C iki yakala. Ulan kontrolü kaybediyor. Katie C iki aferin sana Katie. O C iki yarış dışı etmen lazım. Hadi oğlum edersin. Jack Sofia Martinez'i alt üst etti gibi geldi bana. Ama kendisi şu anda dışına çıktı. Aynen kontrolü kaybetti Jack. Beni ittirme lan. Katie. Yapma diyorum, yapma. İnadıma yapma, inadıma. Hop. Martinez geliyor.
Sofia Martinez'e yandan bir tane vurdum, vuramadım, vuramadım. Son anda yavaşladı. Yavaşlamasa çok fena geçirecektim. Belki oyunun dışına bile atacaktım. Arkada Katie Jack Benton'ı ağzına sıçtı bu arada. Harbi diyorum bak. Katie Jack Benton'ın ağzına sıçtı. Adam ters takla döndü. Çok iyi gidiyoruz. Şu an muhteşem gidiyoruz. New Lap Record. Sofia Martinez geliyor. Martinez arkamızda. Onun arkasında Katie Jackson. Bu üçlü mükemmel bir üçlü. Katie Sofia Martinez elemeye çalışıyor. Sofia Martinez buna izin vermiyor. Çok güzel viraj aldık lan. Katie Sofia Martinez'i elemek isterken bir yavaşladı gibi geldi. Hadi bir haritaya da bakıyorum. Hop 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 hop. Hop. Bas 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 bas. Güzel, Sofia Martinez ikinci, Katie Jackson üçüncü. Bak Katie'sin ikinci yaptım, şimdi üçüncü oldun, görüyor musun? Benim sayemde. Şu an birinciliğimiz garanti. Katie arkamızda. Katie Katie görüyor musun? Seni ikinci yaptım bak. Hadi bakalım. Bu bölüm yirmi dakikayı bulacak gibi. Katie'ye biraz izin verelim. Sen git lan Jason. Geçen bölümlerden de sana zaten senin. Katie birisi yoldan çıkarttı. Katie kaza yaptı. İnanılmaz bir kaza geçirdi Katie. Toparlayabilecek mi bakalım. Göreceğiz. Incredible bir kazaydı. Evet, Katie geliyor. Mükemmel bir şekilde geliyor. Önünde Sally Taylor. Tabii ben de derken evet, Katie birinciliği aldı.
Katie birinciliği aldı. Kendine denemiyor. Sofia Martinez Sally'i yoldan çıkarttı. Birinciliği aldık. İlk üç. Ananı satayım. Dur, metroda üç Sofia Martinez. Ben bir de Katie Jackson. Katie Jackson mıydı lan? Jason mıydı? Hop, buradan uçtum mu? Kontrolü kaybettik. Kaybettik. Kontrolü kaybettik. Toparlamamız lazım. Jack Benton. Jack Benton'la çok fena kaza yaptık. Jack Benton yolunda devam edelim. Demedi ben. Bu ne lan? Bas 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 bas. Lan senin ben kafana sokayım Jack. Kafana sokayım senin. Ray Card ananı satayım. Güzel la. Sally beni bırak. Sally. Lan biliyorum aşkısın. Git şuradan. Lan git. Son tura giriyoruz. Yetişmem lazım. Salak Sally yüzüne bir de Jack Benton yüzüne yetişemedim. Ray Carter niye bu kadar yavaş gidiyor? Hocam. Uçana vuracaktım, yavaşladı. Ananı satayım. Oğlum birinci Sofia Martinez değil galiba lan. Birinci kim? Ah be, kısa yolu seçecektim. Yanlışlıkla uzun yola girdim. Hayır. İyi durdurmuyormuş çarpma. dört, üç, iki, bir. Ama birinci Sofia Martinez'miş. Sofia Martinez birinciliği garantiledi gibi geldi bana. Çünkü uzun yola girdim. Benton. Sofia Martinez birinciliği garantiledi. Ben de ikinciliği garantilersem çok iyi olur. Katie Jackson da dördüncülüğü garantiledi. Sofia Martinez otuz bir puanla ikinci sırada, Katie Jackson otuz puanla üçüncü sırada, biz de kırk dört puanla birinci sıradayız. Bu yarışı birinci olarak bitirmemiz lazım. Birinci olarak bitiremezsek, Sofia Martinez birinci olarak bitirirse geçiyor galiba. Tam emin değilim.
O yüzden bu yarışta birinciliği oynayacağız. Frank Malkov yine mallık yaptı. Gitti bariyerleri yıkıp ağaca çarptı. Tam biz hız yapmadık ya. Kate arkamdan yıka yıka geliyor. Bu bölüm biraz uzun oldu. Abi altı tane yarış var. Aa, Kate'i çarptı. Kate ağaca çarptı. Kontrolü kaybetti. Biz kusursuz bir şekilde ilerliyoruz. Ezan okunuyor, inşallah sesi gelmiyordur. Sıkıntı yok şu anda. Hop. Nasıl sıçayım? Sıkıntı yok dedim illa. İyi ki değil mi? Nitro basmamak lazımmış. Nitro basınca uçma kısmına geliyor. Arabayı riske atıyor. Lan. Uy, harekete bak. İşte ben de böyle bir tehlikeli adamım ha. Ne tahta girdi içime. Takımda Jason Walker var. Jason Walker birinci olsa da sıkıntı yok. Martinez ve Katie var onun arkasında da. Bunlar sıkıntı şu anda benim için. Ama oyuna odaklandım çok fena. Jason Walker biraz şey gibi. Hırçın çıktı ya. Sen hiç hata yapmıyor. Benim hata yapmamı bekliyor Jason. Hata yapmayacağım ya.
Nitro'yu bas. O Sofia Martinez Katie Jackson'ı yoldan çıkarttı, gördüm. Martinez bir ikincilik benim dedi resmen. Tabii ben kaza yapmazsam. Katie Jackson'a ikincilik benim dedi. Ha, Jason Walker kaza yaptı galiba. Yok şu an. Hop. Finish. Evet, güzel yarıştı. Çekişmeli oldu bu yarış biraz. İyi bakmadım lan. O zamana kadar. Fast Lap nasıl Ray kartından? Neyse. Kadar bir bölümden sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Abone olmayı like etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Katie üçüncü olmuş. Sophie Martinez ikinci. Puan aralarında oldu.